Operasyonları?
Burun ameliyatı iki ayrı teknikle yapılıyor. Biri açık burun ameliyatı dediğimiz teknik, biri kapalı burun ameliyatı dediğimiz teknik. Ben yıllardır hep kapalı burun ameliyatını tercih, tekniğini tercih ettim. Zira hem morluk şişlikleri daha az olması, iyileşmesi daha e, kısa sürmesi, kişi için daha az ağrılı olması, bununla beraber burnun alt tarafında iz olmadan rahatlıkla yapılabilmesi. Tabii ki bizler için, yani cerrahlar için e, anatomiye daha fazla hakimiyet ve tecrübe gerektiren bir ameliyat olması açısından daha zordur.
Sizin için zor ama bizim için gerçekten çok başarılı operasyonlar bunlar.
En güzeli, kesinlikle.
Onun için herkes de galiba kapalı burun operasyonlarında e, tecrübeyle ilgili olabilir. Bu çok da başarılı olmuyor.
Hastalar e, kapalı burun ameliyatları tabii ki.
Hı hı.
Kapalı burun ameliyatları hastaların daha çok tercih ettiği ameliyatlar oluyor. Çünkü daha hızlı bir şekilde hayata, günlük yaşama dönüyor, olmuyor.
Bir de iz de hiç yok değil mi?
E, yaptığımız ameliyatlarda e, yaklaşık olarak süre yarım saatle bir buçuk saat arasında rahatlıkla e, sonuca gidebiliyoruz.
Şimdi e, örneklerimiz de var aslında. Onları da görün. Çünkü ben her zaman diyorum ki görmek e, çok daha etkili oluyor açıkçası.
Evet. Evet.
Mesela sizin de hocam örneklerden anladığım kadarıyla daha doğal burunlardan yana. Yani böyle okka burnu, küçük burunlar değil.
Kesinlikle. Zaten en çok tercih edilen ameliyatlardan birisi doğal burun ameliyatları.
Hı hı.
O yüzden daha çok tercih edilen ameliyatlardan. Burada bizim en çok dikkat ettiğimiz anatomik yapıya uygun olarak burnu rahatlıkla şekillendirebilmek ki en e, iyi, en doğal olanı da bunlarda aldığımız sonuçlar. Burun ameliyatıyla beraber aynı anda yüzün diğer bölümleri de, ögelerini de rahatlıkla ameliyatlarını gerçekleştirebiliyoruz. Bundan dolayı ameliyatlar son derece e, kişi için bir anda birçok problemlerden kurtarması açısından önemli oluyor. Burun ameliyatı da hem e, izleyicilerimizin de gördüğü gibi e, göz kapaklarında çok fazla şişlik, morluk oluşturmaması nedeniyle de oldukça rahat, kişi için de son derece mutluluk verici, ağrısı son derece az olan girişimlerdir.
Hı hı. Hı hı.
Nefes almayı da rahatlıkla toparlaması ki günümüzde artık tampon e, zaten uzun yıllardır kullanmıyoruz.
Hı hı.
Küçük silikon tüplerle rahatlıkla güzel burun görüntüsü yakalayabiliyoruz. Hasta nefes alma problemi de yaşamıyor. Ameliyattan hemen sonra da nefes alma ile ilgili bir sıkıntısı olmuyor. Bundan dolayı son derece konforlu. Kişiyi de beş altı günde e, biz e, dilediği takdirde alçısıyla beraber gönderiyoruz.
Hı hı.
sekiz gün kaldığı takdirde alçısını çıkarıp gönderiyoruz. Bu şekilde beş ila sekiz günlük dönemde rahatlıkla ameliyatları gerçekleştirebiliyoruz.
Peki hemen son görüntü belli oluyor mu burunda?
Hemen açar açmaz tabii ki alçının bir e, baskısı oluyor. Ondan dolayı net olarak görmek mümkün olmasa da eski haline göre bakıldığında olan burunun şekliyle ilgili kabaca bir bilgi verdiği için son derece kıymetlidir. Ama nihai görüntü tabii ki en az bir şöyle iki ay geçtikten sonra kabaca belli olmaya başlar. Net görüntü altı aydır. Burun ucunun şişliği en son altı ay sonrasında iner.
Peki.
Şimdi e, aslında demin e, kapalı yöntemin ne kadar önemli olduğunu biz hastalar için söyledik. Çünkü çok daha güzel bir görünüm oluyor, iz kalmıyor ve minimal bir operasyon e, neredeyse hani bir gün sonra hiçbir operasyon geçirmemiş gibi, benim arkadaşlarımdan da çok yapanlar var.
Evet.
Hatta ben de mesela burnum yamuk diyorum ki hani bu operasyon yapılabilir çünkü hakikaten çok sağlıklı ve çok güzel bir operasyon. Ama acaba böyle küçük bir girişim gibi gösteriyoruz.